Ben Leyla Yüngül, otuz iki yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Oyunculuk, sunuculuk ve seslendirme yapıyorum. Zaman zaman böyle kendi kendime keşfettiğim bazı hobilerimi işe çevirmeye başladım. Resim yapıyorum mürekkeple ve takı yapmaya başladım. <laughs> Takı yapıyorum. Ufaktan onu böyle büyütmeye çalışıyorum. Kıyafetler benim için küçüklükten beri acayip keyif verici bir şey oldu. Çünkü e, tahmin ediyorum ki annem çok keyif alıyordu beni giydirmekten. E, ailede e, büyük yengem antikacı, onun dükkanına, eski dükkanına gittiğim zaman böyle eski gelinlikler, otrişler falan filan giydirirlerdi ve ben böyle niye giydiriyorsunuz olmazdım, çok keyif alırdım. Bir yerden sonra kendi kendime de tarz çıkarmaya başladım. Yani kendi kıyafetlerimi e, daha sevdiklerim olarak ayırmaya başladım. Onlarla aileme şovlar yapmaya başladım vesaire. Bazılarını günlerce giymeye başladım ve falan. Yeni yeni renklere aslında alışmaya başladım. Daha çok renk katmaya başladım kombinlerime vesaire. Ama yine de böyle en klasik ve basic benim için hani giy çık kıyafetim bu. Özellikle böyle bahar yazsa hemen altıma bir şort geçirip ayağıma da böyle Vans'ları giyip rahat rahat gezmeyi çok seviyorum. Böyle. Tabii ki de takılarım olmadan bu az takmış halimle yine böyle takılarımı takıyorum. Halka küpe zaten benim şey yani hani bunlarla gömüleceğim ben. O kadar seviyorum halka küpe. Her boy halka küpe takıyorum sürekli. Eğer böyle gezmeye vesaireye bir yere gidiyorsam yine rahatıma düşkün olduğum için bel çantamı takarım. Ee, bu aslında bir erkek çantası ama asla fark etmez erkek kadın kıyafeti. Aman da birazcık hava şey mi olmuş? Sanki biraz serinlemiş, aa yağmur yağısı varmış falansa eğer kolunu asla bulamadığım heh, böyle bir yağmurluk giyip birazcık e, Trinity <laughs> gezişiyle tarzımı oluştururum. Genelde en rahat olduğum kıyafet de bu olur. Ben bununla her yere giderim. Bara da giderim, pikniğe de giderim, kafeye de giderim. Bununla her yerde rahat rahat takılırım. Ya ailemin, e, özellikle annemin yönlendirmesi çok oldu aslında. Yani hala da oluyor. E, şansa tarz olarak anneme çekmişim birazcık. O da maskülen çok sever ve böyle birbirimize atışırız. Hala annemin dolabından çaldığım bir sürü şey var. E, kendisi şu an İstanbul dışında yaşadığı ve çalıştığı için dolabında bayağı bir eksik var. Geldiği zaman inşallah fark etmez. Bir noktada annemi dinlememeye başladım ve e, Anneme karşı gelmeye başladım. Ben bunu giyeceğim, ben şunu giyeceğim, hayır ben bunu seviyorum falan filan yapmaya başladım. Fakat yani iyi ki annemin yönlendirmesi olmuş ki o korkunç girdaba girmeden başka bir tarza doğru, daha kendime, kendi sesime doğru gidebildim. Pişman olduğum tercihlerim çok fazla oldu. Ee, of, hatırlamak istemiyorum ama e, bir Alaçatı'da bir butikten topuklu Converse bulmuştum. Ama nasıl kötü, nasıl kötü? Yani çok büyük bir hata. Böyle e, çingene pembesi, rugan, sivri burun babetlerim vardı. Bir zamanlar düşük e, bel pantolonlar, jeanler çok modaydı. Böyle dizel mizel alıyordu herkes. Ay çok havalı falan zannedip. Buramızda pantolon giyiyorduk falan. O kadar kötü tercihler oldu ki aslında yani iki binlerin başını komple silip atmak isterim o zamanlar giydiklerimi. Ya da aynı şekilde e, saçı şuradan şöyle toplardım, yeşil kalem çekerdim. Yani o kadar yanlış tercihlerim oldu ki aslında ama iyi ki de oldu bir noktada. Çünkü ne isteyip ne istemediğimi, neyin yakışıp yakışmadığını birazcık da annemin itelemesiyle buldum. Aslında benim işim gereği böyle çok şık ya da çok formal giyinmem gerekmiyor iş görüşmesine giderken. Yani bir e, film için audition'a gidiyor olabiliyorum, sunuculuk için gidiyor olabiliyorum. E, aslında çok daha e, informal, rahat gidiyorum. Yani birazcık daha tabii aşırı salaşa kaçmadan. E, ama beyaz gömlek çok sevdiğim için e, muhtemelen böyle bir şey giymek isterdim. E, takım elbise giyip hani aşırı şey yapmadım. Aslında o da aklımdan geçmedi değil. Ama e, böyle yine bol ve hafif doksanlar havası olan e, bir kıyafetle, bir gömlekle gidebilirim iş görüşmesine diye düşünüyorum. Neden olmasın? Bence kesin iş verirler bana. Üzerine böyle ikinci el, canım ikinci el ceketimi giyebilirim. Bu da benim dayanamayıp salaşlık ve rahatlık katma tutturmam olur. Böyle bir şey giyebilirim üstüne. Bu da çünkü yine hani rahat bir insanım arkadaşım ben <laughs> diye gittiğim bir yer olur muhtemelen. Üstüne de bir çanta alıp bu şekilde tarzımı oluşturabilirim. Silikonum var. Ee, ya çok artık biliyorum ki benim tar- tarzımdaki kadınların çoğunun söylediği şey biliyorum ama gerçekten Diane Keaton'a bayılıyorum.
Yani filmlerinde bile kendi tarzını, kendi dolabını giydiği çok belli kadının. Yani dokunmayın bana, ben bunu seviyorum diyen bir kadın belli. Maskülen tarzı çok sevdiğim için onun maskülenliği, o takım elbiseleri, işte çok basit bir şey bir kravat takması, e, boğazlı trikolarla çok güzel tarzlar, çok basit, çok minimal ama çok güzel tarzlar yaratmasına bayılıyorum. Annemin söyleyebilirim çünkü annemin tarzını çok beğenirim. Herkesle aynı giyinmemeyi seven bir kadın. E, değişik yerlerden e, alışveriş yapan bir kadın. Ve çok cool giyinen bir kadın. Kendine neye yakıştığını biliyor. O yüzden annem de gerçekten benim için ikonlardandır. Takip et, yani daha doğrusu ta- tarzını çok sevdiğim ve hani tam olarak böyle hadi ben de böyle giyineyim değil ama fikir veren veya ben giyineceğim zaman e, hadi be Leyla bu, böyle de giyersin aslında, bak bu renk senin tarzın falan diye böyle birazcık kafamı açan insanlar var. Leandra Cohen var mesela. O bir şeyleri karıştırmayı çok seven komik bir kadın. Ee, ben de bir şeyleri karıştırmayı çok sevdiğim için o çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda Bahar Kongel Fransız'ın e, tarzını çok seviyorum. O da böyle minimal ama renkleri çok güzel kullanan bir kadın ve kendisine çok yakıştırıyor. Ee, o da tarzını beğendiğim insanlardan diyebilirim. Aslında ilk buluşmaya giderken yine böyle jean tişört gibi basit bir şey tercih ederim ama e, o kadar artık yazın gelmesini istiyorum ki ve yaz bahar geldiği zaman da böyle Parisyen tarzları çok seviyorum. E, renkli böyle bahar elbiseleri. O yüzden böyle bir sanki şirin şirin güzel bir görüşmeye gidiyormuşuz beraber ya da e, sevgilimle beraber herhangi bir yemeğe gidiyormuşum gibi kendimi içinde hissedeceğim, kendimi güzel ve havalı hissettiğim, e, böyle yürüdüğüm zaman uçuş uçuş olan bir de böyle bir e, hasır çantayı da attım mı aslında kendimi böyle güzel ve tatlı hissederek, e, birazcık da aşkın rengini vererek <laughs> herhalde giderim böyle bir şekilde diye düşünüyorum. Ayağıma da yine rahat spor ayakkabılarımı giyip günümü geçiririm. Bir ara çok grunge giyiniyordum. Çok daha rocker giyiniyordum. Çok daha fazla rock dinliyordum o zamanlar, bir de onun da etkisi olabilir ama e, o yüzden çok daha böyle dark giyiniyordum. E, saçımı, makyajımı ona göre yapıyordum falan. Hani gotik değildim ama birazcık daha grunge giyinmeyi seviyordum. E, fakat her zaman benim için altmışlar yetmişler çok güzel tarz oldu. O yüzden e, Almost Famous filmini çok severim. Orada Kate Hudson'ın giydiği her şeyi giyebilirim. <laughs> O tarzlara bayılıyorum. Onlar e, izledikçe daha da beni gaza getiriyor aslında. Baktığın zaman tabii ki de bin sekiz yüzlerdeki Victorian kıyafetleri de giymek çok isterdim ama yani pek uygun olmaz herhalde kafeye giderken.
Hep derler kadınlar kadınları düşünerek giyinir ya da kimse erkekleri etkilemek için giyinir falan. Ben sanırım çok uzun bir süre kadınları etkilemek için giyindim. Yani o birazcık bence özgüvenin eksikliğinin getirdiği de bir şey. Çünkü kendi kendine beğenmiyorsun, yetemediğini hissediyorsun ve başkalarına bir şekilde kanıtlamaya çalışıyorsun gibi oluyor. Ay ne uğraşacağım <laughs> dedim. Yeter ya dedim. Ben niye onu kimseye kendimi beğendireyim? Herkesin kendine göre bir tarzı var. Herkesin kendinin içinde iyi hissettiği bir kıyafet var. O yüzden tamamen kendim için giyiniyorum. Yani ben o gün nasıl hissediyorsam tamamen bir e, tight üzerine bol bir kazak giyip çık- çıkabilirim. Burama kadar <laughs> eşofman çekip e, öyle salaş bir şekilde e, depresyon hırkamla da çıkabilirim. Ben o gün kendimi nasıl hissediyorsam kendim için giyiniyorum. Kendimi nasıl hissetmek istiyorsam giyiniyorum. Hayatımdaki insanların kıyafetleriyle ilgili yorumlar yaparım ama onlar beni dinlemezler. Çok uzun zaman oldu, nasıl gidildiğini artık <laughs> birazcık unuttum ama e, ben bara her şekilde gidebilen insanlardanım. Yani şortuyla, eşofmanıyla, şık bir elbiseyle. O gün gerçekten kendimi nasıl hissetmek istediğimle çok alakalı bir şey. Gerçekten deliler gibi dans etmek istiyorsam bayağı rahat gidiyorum. Ama birazcık daha böyle seksi ve güzel hissetmek istiyorsam eğer kendimi, cool bir kadın <laughs> olmak istiyorsam veya böyle daha şık bir yere gidiyorsam böyle giyinirim. Yine e, annemin doksanlardan takım elbisesinin pantolonu, e, üstüme rahat bir bluz, devasa takılarım, olmazsa olmaz takılarım. E, kulağıma kendi yaptığım küpeyle bir renk verip, <laughs> buradan küçük reklamlar. <laughs> Küçük bir küpeyle, böyle renkli bir küpeyle de oradan böyle bir ufak bir dikkat çekmeye çalışırım. Saçları kabart kabart kabart, kendi hali zaten kabartırım. Olabildiğince böyle e, maskülenliği de elden bırakmadan e, bu şekilde partilemeye, bara, belki bir kokteyle vesaire gidebilirim. İkinci el delisiyim, vintage delisiyim. Çok fazla vintage hesap takip ediyorum. Oralardan bir şeyler yakalamaya çalışıyorum. Yakaladığım zaman da acayip mutlu oluyorum. Kendim de zaten dolap, Gardrops gibi uygulamalar kullanıyorum. Kendi kıyafetlerimi de çok satıyorum. Aynı şekilde kendim de alıyorum ve çok çok güzel şeyler buluyorum. Beni hani bir e, dükkandan gidip alışveriş yapmaktansa o çok daha tatmin ediyor. Eskiyince gidip yenisini hemen aldığım bir şey aslında ben artık paramparça olana kadar giyenlerdenim. Yani e, klasik Nike Air Force ayakkabılarım e, defalarca temizlendi. Artık yani görsen ay canım yazık falan dersin o halde. Ama yine de giyiyorum yani eskiyse bile giymeye devam ediyorum ama bazı fix şeylerim var ki ha artık tamam bunun sonu gelmiş derim. Hani atıyorum bir beyaz tişörtün rengi solduysa Ya da ben yine yanlışlıkla araya bir siyah çorap karıştırdıysam e, mutlaka yenisini alırım. En sık jean pantolon alıyorum. Alamıyorum kendime. Sürekli jean pantolon <laughs> almak istiyorum. Sürekli değişik. Aa, ama bir dakika bu bir ton açığı falan filan deyip böyle jean pantolon alıyorum. Merhaba piçucum. Ee, beyaz tişört çok alıyorum. Çünkü yani en güzel kurtarıcılar. Jean ve beyaz pantolon. Beyaz gömlek çok alıyorum. Ee, oversize hırkalar falan çok seviyorum. Biraz pandeminin getirdiği <laughs> depresyonla mı bilmiyorum. Böyle bir sarılayım bana falan kalayım istiyorum. O yüzden ee, sanırım büyük hırkalar, kazaklara falan da çok merak sardım. Onları da çok alıyorum. Herkesin dolabında olması gereken üç şey bence bir tanesi mutlaka güzel bir kumaş pantolon. Çünkü yani bir toplantıya giyersin, bir partiye giderken giyersin, bir nikah vesaireye giderken de giyersin. Yani benim gibi artık bakkala bile <laughs> giyersin yani. E, kumaş pantolon kesinlikle olmalı. Vücuduna, kol, omuz yapısına çok güzel uyan bir beyaz tişört mutlaka olması gerekiyor bence. E, jean pantolon konusunda çoğu insan bence vücuduna göre almıyor. E, jean pantolonu çok iyi seçip bence mutlaka güzel bir jean, yani vücudunu proporsiyonunu iyi gösteren güzel bir jean olması gerekiyor. Sanırım bu üçü daha vardır aslında, düşünsem çıkar elbette. Sakin olacağım. Asla giymem dediğim çok şey var ya. Aslında asla giymem deyip giydiğim çok şey de var ama <laughs> dengesiz ve terazi burcuyum. <laughs> Ee, asla giymem dediğim şeyler var. Ay niye yapıyorsunuz hanımlar bunu kendinize? Böyle omuzlarından böyle sivri bir şeyler çıkıyor. Vatka da değil o artık. Yani buradan böyle bir uzaylı gibi bir şeyler çıkıyor. O sivri omuzlu ceketlere tahammülüm yok. Onu hiç sevmiyorum. Ee, bir de erkekler lütfen şey giymesin. Şimdi erkeklere laf atacağım, dayanamıyorum. Lütfen kısa paçalı skinny jean giymesinler. Ee, çıplak ayakla babet spor ayakkabı giymesinler. Bunlar gerçekten görmek istemediğim şeyler. Tulum bence çok kurtarıcı bir e, kıyafet ve farklı farklı şekillere, yani orasına burasına bir şeyler takarak, kemer takarak, üzerine ekstra bir şey giyerek, içine bir şey giyerek her türlü şekle sokabileceğim bir şey olduğu için bence çok kurtarıcı oluyor. E, ben de jean manyağı <laughs> olduğum için her tarafım e, genellikle jean tercih ediyorum. Bu jean tulumumu da çok seviyorum ve tabii ki de dayanamayıp orama burama yine bir şeyler takıyorum. E, burama mesela böyle bir zürafa <laughs> taktım. Bazen mesela bunun yerine yine koluma e, eşarp bağlamayı da seviyorum. Kısa eşarpları bağlamayı.
Burada yine böyle bir madalyon taktım. Üzerinde inci mislin yazıyor. Ee, hep bir yerden bir şey çıksın, bir detay bir şekilde yakalasın istiyorum yani. Üstten baktığın zaman böyle havalı, seks hoş duran ama aslında bol ve rahat bir şey. Ee, yine rahatlığımı ve maskülen tarzımı da Vans'lerle gösterebiliyorum. Ee, kulağıma kendi taktığım, yaptığım küpeyi takıp böyle çiçekli çiçekli e, flower girl olup tekrar altmışlara yetmişlere selam çakıyorum. Ee, bu bez çanta zaten kullanmayı çok seviyorum. Bu bez çantayı zaten ekstra ekstra kullanıyorum. Her yere bunu kullanıyorum. Üzerinde de e, dedem ressam ve illüstratör benim. Onun böyle ufak skeçler yapar, geyik geyik şeyler yapar. Yine kendisiyle dalga geçti. Hanımlar overlock makinesi ayağınıza geldi diye bir çizimi vardı. Kendi ayağına düşmüş overlock makinesi. Öyle bir şey yapmıştı. Onu buraya koydum. Böyle baskı yaptırdım. Onu takmayı çok seviyorum. Ben bunu üç şekle bölerim ama bu kıyafeti. Bu benim gündüz böyle arkadaşlarıma takıldığım, kafeye falan filan gittiğim bir kıyafetim olur. Ama e, sırtı vesaire açık olduğu için aslında çok fazla yere de şek- e, şekle e, sokulabilir. Başka daha şık bir yere gidiyorsam, birazcık daha kokteyl vesaire tarzı bir yere gidiyorsam, arkadaşlar biliyorum sporum, maskülenim ama ben de hanım hanımcık olabilir mi? <laughs> Göstermek için ayağıma böyle bir e, ufak topuklu bir ayakkabı giyebilirim. bir yetmiş yedi boyunda olduğum için çok yüksek topuklu giymiyorum. Sonra arkadaşlarım bana trip atıyor çünkü. E, üstüme böyle beyaz bir gömlek giyip, yine seksen bin beş yüzüncü gömleğimi giyip, beyaz gömleğimi giyip e, birazcık daha böyle e, cool bir hale getirebilirim. Yani gündüz çok daha böyle arkadaşlarıma takılırken, sporken o hale gelebilir. Belki aşırı çılgın bir günümdeysem böyle bağlayabilirim. Ama genelde bağlamıyorum. Bu şekilde takılabilirim. Birazcık daha cool bir ortama gidiyorsam, hani böyle e, o kadar da rahat olma be kızım dedikleri bir ortama gidiyorsam biraz üstüme böyle cool bir parça olarak gördüm dolabımda bazı şeyler var. Yani ne kadar spor giyinirsem giyineyim ya da e, maskülen giyinirsem giyineyim, bir şey eklediğim zaman gerçekten pıt diye toparlayacak kıyafetler var. Bu da onlardan biri. E, Gökay Gündoğdu'nun e, Gökay Gündoğdu'nun Tag Fashion çok güzel bir markadır. Arkadaşım. Ona ufak bir modellik yaptığım zaman bana hediye etmişti. Çünkü çok fena göz koymuştum buna. Ee, böyle bir şey giyip hatta önünü kapatıp, kuşağı üstünde değil, kapatamıyorum. Ama önünü kapatıp bir şekilde böyle de bir tarz yapabilirim aslında. Ve kimse de ay ne kadar spor olmuş demez. İşte e, sheepskinler falan filan, onları kullanmıyorum. Kürke girmiyorum bile zaten. Kürke yaklaşmam bile. E, yani kimseyi kınamıyorum ama ben tercih etmem öyle bir şeyi.
E, bir yere girip ah çok güzel ayakkabıymış falan diye sorup e, nedir bu, deri mi diye sorduğum zaman adam evet dediği zaman hayırlı günler <laughs> diyerek kibarca ayrılıyorum. E, onlara yaklaşmamaya çalışıyorum ama mesela vintage vesaire olduğu zaman e, deriye o kadar takılmıyorum. Artık ikinci el, üçüncü, beşinci el olmuşsa, ama alışveriş yaparken dikkat ederim o tarz şeylere. Aksesuar benim için, takılar özellikle en çok kullanmayı sevdiğim şeyler. Yani aslında daha çok sade ve minimal giyinip böyle çok aşırı desenli şeyler giymeyip bir takıyla ya da bir sürü takıyla patlatmayı seviyorum. Biraz adak ağacı gibi gezenlerdenim ben, böyle böyle sakin durduğuma bakmayın. Hani Friends'te Phoebe nasıl parmaklarına milyonlarca yüzük takar, aynen öyleyim normalde. Yüzükler, küpeler vesaire çok çok seviyorum takmayı. Hep bir ayağımda hal hal olur. İşte burama zincir takarım, burama bir arma bilmem ne. E, aksesuar çok seviyorum. Sevmekte kalmadım, artık kendim de yapmaya başladım. Yani internette, Instagram'da bir şeyler görüp ha bir dakika ya ben yaparım bunu. İşte bir de ben kendime şöyle bir renk deneyeyim falan diye diye e, polimer kilden kendim takılar yapmaya başladım. Ley diye kendi sayfamı açtım. Şimdi böyle takılarımı yapıyorum. Hani e, sadece takmakla kalmıyorum. Başkalarının da takması için bir şeyler yaratmaya çalışıyorum. Herkes taksın. Takı çok güzel bir şey. <laughs> Bu dolabımdaki en eski parçalardan biri annemin e, ve babamla evlenirken giydiği gelinlik. Böyle iki takım halinde. Zaten yelek aşığı olduğum için e, bir de bunu görünce delirdim. Neden annemin tarzına hayranım? Buradan anlaşılıyordur. Yani belki bir noktada bir yere giyerim diye de tutuyorum. Annemden de o izni aldım. E, en eskilerden biri bu. Aslında dolabımda çok fazla eski şey var. Çünkü annemden, anneannemden aldığım parçalar var. Vintage parçalar var vesaire. Ama bu da yine en eskilerden ve bu ikisi hani benim için en eskiler arasında en değerlilerden diyebilirim. Çünkü bu da anneannemin, yanılmıyorsam dayımın nişanında giydiği. Sünnet miydi? Nişanında galiba. Nişanında giydiği böyle yine bir iki parça şey ve elbise ve e, tesadüf bu ki bu iki kıyafet de tam benim bedenime göre. O yüzden bunları da çok seviyorum. Bunu henüz giymeye kıyamadım. Ee, ama bir noktada anneannemin bu kıyafetini de giyeceğim. Bunu sanırım kendisi dikmişti hatta. Çünkü terziliği de vardı anneannemin. Ee, kendi dikmişti bu elbiseyi.
Bu atmaya kıyamadığım, e, hala dolabımda tuttuğum, yani artık galiba dekor olarak kullanıyorum ama çok istiyorum kullanmak. Ne yaparım, nereye? Şimdi bir düğüne kullansam, bir, bir yere şey yapsam ay çok ilgi çeker olur. Yani şimdi gelini de gölgede bırakmak istemiyorum. <laughs> Ama yani e, böyle İtalya'dan almıştım, acayip severek almıştım. Çok da tatlı duran bir şey ama takmıyorum, kullanmıyorum ama yani ne kimseye veriyorum, ne ödünç veriyorum. Hiç böyle duruyor. Hala kullanmadım ama bir gün kullanmayı düşünüyorum ama on yıldır kullanmadım. Bakalım, belki sonraki on yılda kullanırım. En sık giydiklerim galiba yazın mini şort, kışın jean pantolon. Yani gerçekten en fazla giydiğim şeyler bunlar. Çok daha havalı şeyler olsun isterdim ama bu kadar basit şeyler giyiyorum aslında. Bir de yani rahatlığıma da çok düşkün olduğum için şu üstümdekini de çok giyiyorum. Böyle şalvarlar, bol pantolonlar olsun. Her gün bunları giyiyorum. Çok da mutlu oluyorum. Aslında yazın mesela baktığın zaman bütün yazı Birkenstock'larla geçirebilirim. <laughs> Ya da işte şeyler, Vans'larla falan geçirebilirim. Kışın da ayağımdan asla çıkarmadığım e, Doktor Martin'lerim var. Onları giyiyorum sürekli. Kaybolsa çok üzüleceğim, kaybolsa çok üzüleceğim şeylerden biri bu. E, renklerine aşığım, yani modeline aşığım. Böyle e, köy köy <laughs> kokan, böyle çok eski bir şey bu. E, annem sanırım bunu doksanlarda Macaristan'dan almıştı. Turneye gittiği zaman orada bir kadın mı yapıyormuş bir butikte, böyle pazar yerinde. Öyle çok aslında basit bir gerçekten köy yeri e, hırkası. Ama acayip seviyorum. Azıcık batıyor ama yine de eve, dışarıya, her yere giyiyorum ve bu kaybolursa gerçekten çok üzülürüm. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendi tarzımı, e, neler giydiğimi, ne şekilde giydiğimi ve nasıl bir bakış açısıyla giydiğimi size anlatmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere.
Münhasır.